AkademiX T V'nin düzenlediği AkademiX Kupası isimli birinci geleneksel topluluklar arası futbol turnuvası üç Aralık itibariyle başladı.
Şu anda Batı yerleşkesinde futbol maçlarının gerçekleştiği sahadayız. Sahada oyuncular başlayacak olan maçlarına hazırlanırken tribünde ise toplulukların diğer üyeleri var.
Toplulukların bir süredir heyecanla beklediği erkekler futbol turnuvasının ilk turu tamamlandı. Turnuvaya katılım sağlayan topluluklar AkademiX T V mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini aktardı.
Çekişmeli bir maç oldu. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Güzel bir maçtı, keyifliydi. Cumartesi günü güzel bir etkinlik oldu.
Ee, bu fırsatı bize verdikleri için AkademiX T V'ye çok teşekkür ederim. Güzel, e, enerjisi yüksek bir turnuvaya benziyor.
AkademiX'e toplulukları beraber bir araya getirip böyle bir etkinlik düzenlediği için teşekkür ederiz.
Ya etkinliğin çıkması bütün üniversite olarak çok iyi oldu. Hani bizim de isteğimiz bu yöndeydi. Ee, buradan da AkademiX T V'ye teşekkür ederiz.
Okulumuzun ve AkademiX T V'nin böyle şeyler yapması bizi mutlu ediyor açıkçası.
Şampiyon olmaya geldik. İnşallah olursa şampiyonluğu istiyoruz.
Bu maç için güzel hazırlandık. Ee, motivasyonluyuz. Mentalimiz çok yüksek. Umarım buradan da galibiyetle ayrılacağız.
Rakibimizi güçlü buluyorum. İnşallah dostça geçen bir mücadele olur. Takımıma da güveniyorum. Başarılar diliyorum rakibe de.
Zaten karşı rakip de şimdi arkadaşlarım. Kendi çocukluk arkadaşlarım. O, o yönden benim için çok ayrı bir güzel oldu. Takımıma da güveniyorum. İyi olan kazansın. İnşallah biz kazanırız bugün.
Şu an maçı bekliyoruz. Heyecanlıyız. İnşallah güzel sonuçlanır.
Umarım galibiyetlerin devamı gelir, şampiyon oluruz ve adımızı duyururuz.
Kendimize güveniyoruz. Eksiklerimiz var ama bunun bizi e, yıldıracağını düşünmüyoruz.
Yeterince elimizden geldiğince mücadele ettik. Herkese tebrik ediyorum, takım arkadaşlarımı da.
Müsabakanın diğer ayağı dört Aralık Pazar günü gerçekleşti.